Bir tane Kral Tim arkadaşı Turbo Max.
Ne?
Turbo hem de. Gençler, Turbo Max mi, Bandita Shelly mi, Retro Nani mi, Ajan P mi? Gençler, bütün 30 taşlık skinlerden hangisi daha iyi? Max Colt. Ay.
Orada bir de var ha.
Tim arkadaşı.
Hı hı. Şurada bir pusuyorlar.
Mesafeyi korursak bu maç bizim. Hatta şurada Uğur Böceği hem de. İkisi de uzak olduğu için bizim için bir dezavantajımız var. Onların ise avantajı var. Gençler ya. Oh! Search!
Beleşçi. Lin'in beleşçiliğin kralı.
Kralı.
Abi ben gel ikimiz full çıkak. Birisi geldi de güm. Anladım. Hadi.
Oğlum ya cin olsaydı taktik yapardık ha.
He.
Shelly ile falan. Bir de bu. Money. Oğlum, bak gençler. Oyunda şöyle bir lag var. Bizi eğer ortaya yakın doğurursa ortada azıcık olacak.
Evet. Baksana büyük var. Büyük'e geliyorlar abi.
O Max Bibi.
Sen de Max.
Onun yıldız gücü var.
Gibisin.
Hem de kalk.
Orada şey bunlar bul. Oğlum daha konuşmamdan anlaman lazım. Aa! Aha!
O bir iki. Kırıyorum. Işık kritik. Dırın. İş emoji at. Bak bak aksesuar. Oy!
Gel biz de adamların taktiğini yapak. Ben adamları sana çekeyim. Bir şey mele çekerim de ikimizi alalım.
Gel. <laughs>
Sen de
Dynamite çeker misin?
onu ben kendim alırım.
<laughs> Crow'u da kendin alırsın.
Hop! Vuruşunu boşa. Aha Crow.
Crow'u da kendin alırsın. Crow'u gördüm de öyle.
Aa, kalkan.
Adamın 3 yükü var, 4560. Ya hay 6 yüklü. Ya <laughs> kaçan. Aa! Çok vurdun.
Fire on fire on the fire on the first class. Anam! Şöyle şöyle. Oğlum kaçarken Shelly'nin dibine girdim.
Du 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 Gel.
Gel biz de adamların taktiğini yapak. Ben adamları sana çekeyim. Bir şey mele çekerim de ikimizi alalım.
<laughs> Dynamite çeker misin?
Sen de onu ben kendim alırım.
<laughs> Crow'u da kendin alırsın.
Hop! Vuruşunu boşa. Aha Crow.
Crow'u da kendin alırsın. Crow'u gördüm de öyle.
Aa, kalkan.
Adamın 3 yükü var, 4560. Ya hay 6 yüklü. Ya <laughs> kaçan. Aa! Çok vurdun.
Fire on fire on the fire on the first class. Anam! Şöyle şöyle. Oğlum kaçarken Shelly'nin dibine girdim.
Du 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 du
Ne yapıyorsun? Yar mısın? Orada 8'lik. Orada iki kişinin çarpışmasını bekle. Bibi'ye vurup kaçsaydım bari. Evet arkadaşlar, bugün beraber oynayınca 20.000 eksi yeme time yapıyoruz.
Vur kaç. Bu videonun konusu ne olsun? Yani adı.
Arkadaşlar şu anda da söylüyoruz. Salladım videoyu. Evet. Adı bu. Olsun.
Rastgele video.
Salladım ya, salladım.
Ya da yine
Abi yine sıkıştım ben Mortis'le buraya. Şaka be.
gençler bu.
Kanka bu adamlar gerizekalı ya. Şeyle benim dibime girdi.
Ama bu değil.
Özel vuruşu var. Ve şeyi varsa ben bok oldum.
Baldan Beket.
Evet. Fire on fire and the fire on the answer. Kanka şey maç bittikten sonra şey Impossible'ı açsana. Hayır. Kanka kaç. Kanka kaç.
Kapı.
Bir alır az. Aha.
Ay, anında doldurma.
Yıldız gücünü öğrenmiş olduk. Doğdum hadi. 3 saniye dayan. 2 saniye, 1 saniye. Selamünaleyküm.
Ah, ölmedim.
Kay. Hayır, ikinci olacağız.
İkinci. Hatta birinci.
Hadi ya, kaçma.
<laughs> Erdem sakat. Gençler bir dakika videoyu durduruyorum. Gençler Erdem yine şakanın kralını yaptı. Kanka tekrar. Adamsız Erdem. Bak bir de adam gülüyor.
<laughs> Oğlum gülerken de ağlıyorum ha, baksana. <laughs>
Gençler Erdem canı yanmış belli. Gözlerin kıpkırmızı oldu.
Oğlum şaka lan. Gülmekten ağlıyorum. Gülmekten ağlarlar ya, sinirden ağlayan var. Ama ne ya?
<laughs> Kanka.
My combo yaptı bana.
Selam. Ah. Ya alamamış ya. Alamadım. Kanka 7 yüklüsün.
Ding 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 ding.
Sen 7 yüklüsün.
Yo 6.
Şuradaki kutuyu görmüyor musun?
Görüyorum. Al yükleri. Mr. Betsiz.
Hi.
Ben kaçan abi, oyun kaçmıyor. Oyun dondu. Into ya into. İnternet. Hayır. Ya bana abi. Fire on fire on.
Bing bing bing. Fire on fire on the right on the on the run. We make it cool.
Gençler Erdem Impossible'ı istiyor.
I fire on the
Gençler açamadım, direkt onun için oyuna devam ki.
O zaman şarkıyı sen söyle. Sen ver müziği.
Yok oğlum, benim sesim ondaki kadar iyi değil. No no no. Üzgün işareti koyacaktım ya. Oynamak Sakura var.
Abi oyun dondu.
De. Gençler 1 saat 30 dakika olacak. Vallahi. Verilen sınırı aşan bizi. Falsola. Bak işte dediğim Sakura bu.
Çoğalamadım ya.
Şuradaki yük alacak mı?
Yok. Spike var.
Ay! Bir tanesi 1019 vuruyor.
Tek atar bu.
<laughs>
1019. Abi ya.
Gençler internet çok kötü şu an. Öldük galiba.
Evet. Evet şu anda öldük. Oo 5. ne?
Abi ben de burada kaldı.
Ağla.
Bir dakika gençler. 779. 805. Artık bir eksi yiyeceğim ya. Bir eksi yemem gerekiyor. Hemen kutuyu kıralım. Kanka sen uzağa gitmeye uğraşma.
Oyun donuyor ya.
Into into.
İşte. Dur lan biz aşağının internetindeyiz şu anda.
Ne?
Evet.
Benim bu arada ben.
Ben de. Lan bu ne? Tipling bu odaya bak. Arkadaşlar internet bok gibi.
Oha! Öldük galiba, şu yanımızda Colette'le Albay Raf var.
Düşünsene bizi öldürmemişler. Kanka bak, bana bak, ben daha komiyim. Kanka şuna bak.
Oğlum benim duruş şeklime bak. Havada duruyorum lan. Oğlum durduğum şekle bak.
<laughs> Ne? Benim durduğum şekle baba. Şuna bak.
<laughs>
Nişan alıyorum. Al sana. Bak sana nişan alıyorum. Yüklere nişan alıyorum. Al Colette'e nişan alıyorum. Albay Raf'a alıyorum.
Ben de şöyle kıtırından Colette'i alıyorum. Şöyle.
Arkadaşlar intromuz bok gibi. Düşünsene ölmemişiz. Biz koruyan birisi varmış. Helal olsun. Bizi birinci yapıyorlarmış.
Uy, bir de 10 yüklenmiş. Bize koyuyorlarmış. Bütün herkesi öldürüyorlarmış. Sonra da şey... Aa, tabii var mı? Var mı öyle bir şey? Yaparlar mı?
Yapmazlar. Hayatı. Hayaller arkadaşlar. Video bitti lan değil mi?
Yo, 1 saat 32 dakika.
2 saat yapar.
Oha kanka şarj yetişmez ki.
<laughs>
13.
Tamam burada videoyu bitirek artık ya.
Neyse şu geri kupayı kasak. Kanka sen hala gençler bu arada Erdem hala hani sezon finali geldi ya kupa yolunda. Erdem oradan 7 eksiği hala tamamlamadı. Gençler bugün kolunun raf günü mü?
Hayır arkadaşlar çünkü oyunu hiç oynamıyorum.
Oy.
Keşke şunu alabilsem.
Veringende bir dakika. Veringende home. Hani işte pip boş. Yine albayrak. Oy.
Abi.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak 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 sen. Şunların hallerine. Kanka Byron tim arkadaşını biliyorsun.
Evet.
Ya yedi sen. Aa yani ya. Oğlum sen burada Albay Raf'a dalıyorsun sanıyorum. Sen orada duruyor mu?
Evet.
Ya ben de Byron tek alalım diyorum, bir anda Albay Raf geldi ya. Topuk. 1 0.
Hayır.
Hayır.
Vur, vur sana abi, ne yapıyorsun?
Oyun, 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 oyun. Ya oyun. Ya da internet. Neyse gençler video burada bitti. Bitirelim mi?
Bitirek he.
Hadi bye. Okay.